Öncelikle taraftarımıza armağan olsun. Zaman zaman güzel futbol, zaman zaman heyecanlı, stresli, adrenalinli bol anlar. 3-0'dan sonra aslında çok daha rahat kazanmamız gereken bir maçtı. Bunu kabul etmek gerekiyor. Biraz sıkıntı yaşadık 3-2'den sonra. Ancak çocuklar reaksiyon gösterdi. Hocamız reaksiyon gösterdi. Taraftar bir kendine geldi. Çöktüler sahanın üzerine. Bütün bunlar bir araya gelince dördüncü golü attık ve maçı kazanmasını bildik. Daha üçüncü hafta çok iniş çıkış olur. Köprünün altından çok sular akar daha. Ama hocamızın felsefesi oturdukça, yeni gelenler birbiriyle daha çok oynadıkça, eskiler yeniler kaynaştıkça bence önümüzde iyi bir harita var. Jorge Jesus'un çizdiği. Bu haritanın yolunda ilerleyeceğiz ve şampiyonun en büyük adayı olduğumuzu herkese ispatlayacağız. Bunu hafta hafta ispatlamak durumundayız. Bir iki bir şey söylemek istiyorum. Adana Demirspor camiası, Sayın Murat Sancak, bizim gerçekten aramızın çok iyi olduğu bir camia. Çok iyi oldu. Birbirimize hep sevgili saygılı davrandığımız bir başkan. Dolayısıyla ona da geçmiş olsun diyorum. Biz kazandık. Devre arasında birazcık Adana Demirspor'un teknik heyeti diyeyim, bazı personelleriyle ilgili birazcık bir üsluplarını yadırgadık açıkçası. Çünkü bu kadarına gerek yoktu. Biz de şimdi olayı da büyütüp onları da podyuma koymaya da gerek yok. Futbolda ara sıra tansiyon yükselince böyle şeyler oluyor. Zaman zaman orada söylenen sözler, kullanılan üsluplar her zaman olduğu gibi futbol kamuoyunda ortaya çıkar. Çok büyütmemek lazım. Biraz yadırgadık. Bunu da söylemek gerekiyor. Bir konuya ama özellikle girmek istiyorum. Ulu Önderimiz Atatürk boşuna dememiş, sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diye. Şimdi futbol dinamikleri çok bol bir spor. Futbolda yapılan bazı provokatif hareketlerin karşılığı sokakta oluyor, metrolarda oluyor, kahvelerde oluyor, tribünlerde oluyor. Çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle böyle bu seviyeleri gören futbolcuların, bu seviyeleri gören yöneticilerin, hepimiz için söylüyorum bunu. Ama bugün Onyekuru gerçekten maçın belli bir noktasından itibaren maç devam ederken, maç bittikten sonra kendi taraftarlarını selamlamaya giderken dahi ve sonra soyunma odasına girene kadar devamlı Fenerbahçe taraftarını tahrik etmeye çalıştı. Provokatif eylemler yaptı. Bu hareketleri de önce Adana Demirspor'un kendi camiasının takdirine bırakıyorum. Daha sonra futbol kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Atatürk ne güzel söylemiş. Hala haklılığı ortaya çıkıyor böyle anlarda.
Murat Başkan canlı yayında onları uyaracağını söyledi Selahattin Bey.
İşte ben bunu bilmiyordum.
Bizim canlı yayında.
Hemen sözün başına döneyim. Hep söylüyorum. Murat Başkan bizim her zaman aramızın çok iyi olduğu, birbirimize çok saygılı davrandığımız bir başkanımız. Teşekkür ediyorum böyle söylediyse kendisine.
İki sorum var. Birinci sorum, hakem size göre maçın sonucuna etki etti mi? Murat Başkan'ın sistemleri vardı. İkinci sorum da Fenerbahçeliler bir 9 numara golcüyü bekliyorlar. Bu konudaki son durum nedir?
Hakemle ilgili şu anda çok bir yorum yapmak istemiyorum.
Çünkü tekrar bir maçın tekrarına bakayım. Direkt aşağı indim ben de hiç izleyemeden, hiçbir pozisyonu izleyemeden. Dolayısıyla ama ilk intibama göre bence bir şey yok. Yani maça böyle derine etki edecek bir şey yok. 9 numara işine gelince Fenerbahçe yönetiminin artık biliyorsunuz başkanımız söylemişti, farklı bir yoğurt işimiz var bizim. Biz hiçbir zaman haber yaptırmayız. El altından piyasaya haber de sızdırmayız. İmzalandığı zaman açıklarız. Yani bizim yoğurt işimiz böyle. Bazı insanlara ters geliyor. Bazen taraftar da bunu iletişim bozukluğu olarak algılıyorlar bazen. Ama sonuç itibariyle transfer işi ciddi bir iştir. Öyle algı, taraftarın ağzına bir parmak bal çalarak da yapılmaz. Her zaman olduğu gibi bugüne kadar biz kimseye belli etmeden, karda yürüyüp izimizi belli etmeden imza atılınca açıklayacağız.
Maxi Gomez'in adı geçiyor, doğru mu? Bir de Balotelli ile ilgili bir takım söylentiler var.
Şimdi söyledim, hiçbir zaman isim vermeyiz. Alttan isim de pompalamayız. Hiçbir Fenerbahçe yöneticisi kendi reklamını da yapmaz bu şekilde. Dolayısıyla isimlere girmeyeceğim. Ama çalışıyoruz.
Peki sadece 9 numara transferi mi yapılacak yoksa başka transferlerde olacak mı? Başka bölgelere de oyuncu bakılıyor mu?
Başka transferde imzalandığı zaman hep beraber görürsünüz, açıklandığı zaman.
Hepsi imza. Tamam. Tamam. Teşekkürler.
Bir soru daha var.
Tabii.
Osayi ile ilgili bugün kadroda göremedik. Özellikle Onyekuru'nun o bölgede çok hızlı olduğunu düşünürsek, siz de kadroyu görünce hocanın bir bildiği var dediniz mi?
Şimdi bu tamamıyla hocanın bence yani bu da kaçamak cevap vermiyorum. Gerçekten ben teknik adamlara saygı duyuyorum. Burada ben hocamın sahaya sürdüğü 11 diziliş formasyonla alakalı konuşmam. Bu kendisi zaten konuşmuştur diye tahmin ediyorum. Konuşmadıysa da siz sorunca cevaplar seve seve.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun Selahattin Bey.
Sağ olun. Teşekkür ederim.